Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu hafta patron çıldırdı, coşmuş vaziyetteyim. Arka arkaya 3 tane yanılmıyorsam video paylaştım YouTube'da. Bu da 3. video. Şimdi bugün konumuz ne? Bugün konumuz arkadaşlar hayır deme pratikleri. En kolay hayır deme pratikleri, en pratik hayır deme teknikleri. Bu videodan sonra eğer bu videoda anlattığım pratikleri uygulamaya başlar iseniz hayır demeye de başlamış olacaksınız. Biliyorsunuz arkadaşlar, birçoğumuzun en büyük sorunu hayır diyememek, insanları kıramamak. Yani amacımız kırmak değil tabii ki de. Kendi sınırlarımızı çizememek, başkalarına dur diyememek. Bunlar bizim ne oluyor arkadaşlar? Bir süre sonra hayat kalitemizi azaltmaya başlıyor, düşürmeye başlıyor. Peki şöyle soracak olursak kimler hayır diyor, kimler hayır diyemiyor? Kendi sınırlarını çizen insanlarla kendi sınırlarını çizemeyen insanlar arasında hangi farklar vardır dediğimizde arkadaşlar, kolaylıkla sınır çizemeyen ya da hayır diyemeyen kişilerin arkadaşlar kendi değerlerinin farkında olmayan, kendilerini sevmekte zorluk yaşayan kişiler olduğunu söyleyebiliriz. Aynı zamanda ürkek kişilerde, yani zorbalayan ya da eleştiren, baskın, daha doğrusu zorba demeyelim de baskın ebeveynlerle, dominant ebeveynlerle yetiştirilen kişilerde genellikle hayır demekte zorlanırlar. Çünkü ürkerler karşı tarafın onları cezalandıracağını, hayır dediklerinde, kendi sınırlarını çizdiklerinde karşılarındaki kişi tarafından zorbalanacaklarını, eleştirileceklerini, tenkit edileceklerini düşünerek korkarlar, ürkerler, işte dışlanmaktan korkarlar. İşte sen de çok bencil oldun artık ne havalara girdin demelerinden korkarlar. O yüzden bunları diyeceğime, bu cümlelerle başa çıkmaya çalışacağıma en iyisi evet derim ama dediklerini yapayım da elime mi bulaşacak, yüzüme mi bulaşacak derler. Ve bu sefer ne yaparlar arkadaşlar? Kendilerini çiğnemiş olurlar. Kendi benliklerini, kendi varlıklarını çiğnemeye başlarlar. Bu da bir süre sonra tükenmişlik sendromu yaşamalarına sebep olur. Yine hayır diyemeyen kişilerin özelliklerinden biri arkadaşlar, kaybetmekten korkmaları. Karşılarındaki kişiyi kaybetmekten çok korkarlar. Eğer ben şimdi onun dediğini yapmazsam, o benim daha önce yapmıştı isteklerimi, ben şu an müsait değilim ama onun dediklerini yapmazsam ayıp olacak, pardon, o yüzden müsait olmasam bile onun isteklerini yerine getireyim ki ben de ona ayıp etmemiş olayım. O da beni arkadaşlıktan çıkarmasın, işte aile ilişkileri ise akrabalık ilişkilerimiz zedelenmesin diye düşünerek İstemeye istemeye bazen istemedikleri şeyleri yapmaya kişi kendini zorlayabilir. Hayır diyemeyen kişiler artık bu özellikleriyle o kadar özdeşleşmişlerdir ki hayır deme hakları olduğundan haberdar değillerdir. Kendi sınırlarını çizme hakları olduğundan haberdar değillerdir. Bunu yaparlarsa, kendi çıkarlarını ön plana çıkarırlarsa karşı tarafa karşı kendilerini suçlu hissetmeye başlarlar. Vicdan yaparlar, merhamet ederler. Ya işte ben çok ayıp ettim aslında, böyle yapmamam gerekir, dememem gerekir. Ben önce onları rahat ettirmeliyim gibi bir düşünceye sahip olurlar. Hayır diyemeyen kişiler de yine arkadaşlar özgüven düşüklüğü yüksektir. Karşılarındaki kişiye kendilerine verdiklerinden çok daha fazla değer verirler. Değer verirler, değer verirler, saçlarını süpürge ederler. Ama ondan sonra karşılık göremediklerinde, bir gün kendileri ihtiyaç duyduğunda bu sürekli alttan aldıkları kişilere, taviz verdikleri kişilere bir şey istediklerinde onlardan, onlar bunu yapmadığında da çok aşırı derecede kırılırlar, üzülürler. Şimdi arkadaşlar öncelikle hayır demenin, sınır koymanın bencillik olmadığını farkına varalım. Böyle bir hakkınız olduğunu da farkına varalım. Hayır diyemememizin altında yine şöyle bir neden de yatıyor olabilir. Anneyi, babayı ya da sizi yetiştiren büyüklerinizi referans alıyor da olabilirsiniz. Onlar da muhtemelen hayır diyemeyen kişiler olabilir. Onlar gibi davranmayı kendinize rol model almış olabilirsiniz. Şimdi hayır diyemeyen biri olarak bu videoyu izliyorsan lütfen şunun farkına var. Birilerinin gözüne girmek için, birileri tarafından onaylanmak için, birilerinin senin varlığını kanıtlaması için, kabul görebilmen için onların her istediğini yapmak zorunda değilsin. Emin ol, başkalarının her istediğini yaptığında, her seferinde fedakarlık yaptığında karşındaki kişi sana saygı duymayacak. Senin sandığın kadar çok saygı duymayacak. Senin sandığın kadar çok değer vermeyecek ve yeri geldiğinde hayatından ilk çıkaracağı kişi sen olacaksın. Bu insanlar seni, bir kısmı için söylüyorum, kullanan insanlar olacak. Eğer seni çıkarıyorsa sen hayır demeye başladığında bil ki senin üzerinden geçinen bir kişi, sadece seni onun isteklerini, onun ihtiyaçlarını yerine getirdiğin için hayatında tutuyor demektir. Böyle insanların senin hayatında olmasına da gerek yok. O yüzden bazı insanları kaybetmekten korkmayacaksın. Çünkü hayır demeye başladığında, kendi sınırlarını çizmeye başladığında bazı kişiler bundan rahatsızlık duyacaklar. Rahatsızlık duyan kişiler ise seni seven, sana değer veren kişiler olmayacak. Senin üzerinden geçinen, seni kendi çıkarları için kullanan kişiler olacak. Sen onların o çıkarlarına rest çekmiş olacaksın, ket vurmuş olacaksın ve rahatsızlık duyacaklar haliyle. Ancak sana değer veren kişi senin böyle bir hakkın olduğunda farkında olduğu için sana saygı duymaya başlayacak.
Evet, bir an önce hayır deme pratiklerine geçmek istediğini biliyorum. Ancak öncelikle son bir şey daha bahsetmek istiyorum. Şimdi bencillik dedik ya, bazı kişiler seni bencil olmakla suçlayacak ya da sen kendini bencil olmuş hissedebilirsin. Ya ben şimdi çıkarlarımı düşünüyorum, ben çok bencil biriyim, benim ne önemim var ki bu kadar hayatta diye düşünüyor olabilirsin. Üzgünüm arkadaşlar, bencillik değil, hayır demek, sınır çizmek, istemediğiniz bir şeyi yapmamak demek bencillik demek değildir. Kendinize değer vermeniz demektir. Bencillik nedir biliyor musunuz? Kimseye değer vermemeniz, sadece kendinize değer vermeniz demektir. Ama bizim işimiz ne? Başkalarına değer veriyoruz ama kendimize de artık değer vermeye başladığımız için bizim istemediğimiz konularda herkesin dediğini yapmak zorunda değiliz'i kendimize hatırlatmak ve kendimizi de kendi hayatımıza dahil etmek. Evet, en kolay hayır deme pratiği arkadaşlar. Başlıyoruz. Öncelikle arkadaşlar ağzımızın hayır demeye alışması lazım. O yüzden en kolay hayır diyebildiğiniz kişi ya da konuları seçin. Ben en kolay hangi konuda hayır diyebilirim? Ya da kime diyebilirim? Tanımadığım, sokakta gördüğünüz mesela nasıl diyelim? Bir restorana girdiniz, garsona bir sipariş verebilirsiniz, işte menüyü isteyebilirsiniz, sorarsınız işte şu ne kadar, bu ne kadar, bu ne kadar. Ondan sonra ha teşekkür ederim, ben şu an karar veremedim, siz alın menüyü götürün, ben biraz sonra tekrar isteyeceğim sizden diyebilirsiniz. Bu davranışınızla neyi kanıtlıyorsunuz kendinize? Aa, ben kendi hayatımda kendi kararlarımı alabiliyorum. Kendi istediğim şeyi, istemediğim şeyi kendim kontrol edebiliyorumu kendinize fark ettiriyor olacaksınız. Yine bir mağazaya gidip bir mağaza görevlisinden işte şu gömleğe bakabilir miyim, şu elbiseyi çıkartabilir misiniz, bu ne kadar, bunun bedeni nedir vesaire. Sonra söyledikten sonra ha teşekkür ederim, şu an almayı düşünmüyorum, ben daha sonra tekrar geleceğim deyip karşı tarafa karşı suçlu hissetmeden mümkünse uzaklaşabilirsiniz mağazadan. Şimdi bunlar yavaş yavaş ipleri elinize aldığınızı, kendi hayatınızın ipleri elinize aldığınızı size kanıtlıyor olacak. Bunun haricinde şimdi bir anda aklıma geldi, hemen söyleyeyim. Özellikle arkadaşlar hayır demekte en çok zorlanan kişiler dominant, zorba, eleştirel, yargılayan, sert, baskın ebeveynler tarafından büyütülenler. Bu kişilerde itaate karşı hemen bir boyun eğme duygusu vardır. Korkarlar çünkü patronlarından korkarlar, eşlerinden korkarlar. Yani kendilerinden daha üst makamda olduğunu, daha güçlü, daha otoriter bir konumda olduğunu düşündükleri kişiden çekinirler ve onlara hayır diyemezler. Bu kişilere hayır diyebilmek için de şöyle bir pratik edinebilirsiniz. Hemen birebir diyemezsiniz belki ama şunu yapabilirsiniz. Karşınıza bir boş sandalye alın.
Bu boş sandalyeye de o otoriter, yani hayır demekten korktuğunuz, çekindiğiniz kişinin oturduğunu varsayın. Onunla bir diyalog geliştirin kendi içinizde. Sizden bir şey istiyor ve siz ona hayır demek zorundasınız ya da hayır demek istiyorsunuz. Bu konuda gerçekten o size bir şeyler söylesin. Sanki boş sandalyede o kişi oturuyormuş gibi düşünün. Siz de kendi sandalyenizde karşısında oturun, ona cevap verin. Siz ona cevap verdikten sonra onun mimiklerini, söyleyebileceği şeyleri hayal edin, kendinize söylettirin. Sonra tekrar cevap verin. Baktınız bu diyalog artık gidemiyor. Bir yerden sonra çekindiniz, artık tamam evet demek durumuna geldiniz. Hemen orada diyaloğu kesin. Ertesi gün aynı sandalyeleri karşılıklı oturtup tekrar aynı diyaloğa başlayın. Her seferinde bir adım daha ileri gitmeye çalışın. Bunu yaptığınız zaman ne olacak biliyor musunuz? O kişiyle birebir gerçekten benzer bir olayla karşı karşıya kaldığınızda bir adım daha ileri gidebilecek hale geleceksiniz. Belki de hayır diyebilecek hale geleceksiniz. Bunun pratiğini yapmadan otoriter kişilere bir anda hayır ben senin istediklerini yapmıyorum artık deme şansımız biraz zordur. Ancak bu pratik size çok ciddi anlamda özgüven kazandıracaktır. Lütfen bu pratiği aksatmayın arkadaşlar. En kolay hayır deme tekniğini söylüyorum hemen. En kolayı. Bunu herkes yapabilir. Hiç kimsenin yapamama şansı yok. Bunu otoriteden korkan, çekinen kişiler de yapabilir. Hemen söylüyorum. Cevap vermeyin. En basit teknik, en kolay hayır deme tekniği cevap vermemek. Ne evet diyeceksiniz ne de hayır. Hayır demekten çekiniyorsanız evet demekten de çekinin. Biri sizden bir şey mi istedi, bir şey mi sordu, aradı telefonla konuşmak mı istiyor? Yani şu an olamıyorum, adapte olamıyorum, kendimi veremiyorum. Ben sana birazdan döneyim. Ben sana yarın döneyim, cevap vereyim. Tamam mı? Cevap vermeyin. O an hemen evet ya da hayır demek zorunda hissetmeyin. Biri geldi, gel bakayım işte birlikte sarma saralım, ben çok yoruldum dedi. Tamam ya da hayır demeyin. Bir saniye, ben sana bununla ilgili geri döneceğim. Ben sana birazdan haber vereyim gelip gelemeyeceğimi. Tamam mı? Bakın ne evet dedik ne hayır dedik. Bakarız demeyin. Bakarız demek eşittir evet demektir arkadaşlar. Sakın bakarız kelimesini kullanmayın. Düşünürüz kelimesini kullanmayın. Bunlar karşı tarafa evet olarak gider. Ve şunu unutmayın, sıra geri gelmişken söyleyeyim. Hayır derken arkadaşlar yapmak istemediğiniz bir şeyi karşı tarafa söylerken çok fazla ayrıntıya girmeyin. İşte şu şöyle oldu da bu böyle oldu da ondan gelemiyorum da işte ondan gelemeyeceğim, yapamayacağım dediğini de değil. Çok fazla ayrıntıya girerseniz de karşı taraf bir süre sonra size baskı kurmaya başlayacak. Çok ayrıntı vermek zorunda değilsiniz. Hikayenizi bilmek zorunda değil. Evet ya da hayır dediniz. Bu sizin kendi kararınız. Kimseyi ilgilendirmez, tamam mı? Çünkü siz hiç beklemediğiniz bir anda beklemediğiniz bir soruyla ya da istekle karşı karşıya kaldığınızda bilinçaltı hemen sizi konfor alanına çekecek. Hemen paniklediğiniz zamanlarda, stresli olduğunuz zamanlarda hemen en kolay cevabı verecek. En kolay cevap ne? Evet. Ama biz evet demek istemiyoruz, hayır demek istiyoruz. O zaman cevap vermeyelim.
Ay ağzımdan kaçtı Bediz Hanım, tutamadım, evet dedim ya, of lanet olsun demeyecektim diyor olabilirsiniz. Evet dedikten sonra da geri dönüşünüz var arkadaşlar. Evet dediniz, telefonu kapattınız, tekrar arayın. Ya kusura bakma ben sana evet dedim ama şu an bir programa bakmam lazım, çok müsait değilim gibi ben sana kesin cevabımı daha sonra bildireceğim. Açın, evetinizi geri alın. Evet verebilirsiniz. Çünkü daha önce böyle olmuştu danışanlarımdan, atölye katılımcılarımdan biri kahve almaya gidiyor bir mağazaya. Kahve alırken birisi de getiriyor. İşte bak diyor çok güzel kek, pardon satış görevlisi. Bir de diyor yanına da diyor şu keki alsanız çok süper olur diyor. Ayıp olacak kıza diye Bediz Hanım diyor. Aldım o keki çıktım diyor. Tamam çıktınız ama ben kek yemek istemiyordum. Ben diyetime dikkat ediyorum diyor. Şimdi bakın o kekle dışarı çıkmış. Hop geri döneceksiniz. Ya kusura bakmayın ben sizi kırmak istemedim ama gerçekten ben kek sevmiyorum. Ben sadece kahve içmek istemiştim. Yanlış anlamazsanız bunu iade etmek istiyorum. Aynı şeyi bir başka danışanım da kasadan geçerken böyle tam ödemesini yapıyor. Market alışverişi yapmış. Orada demişler işte indirimde şu var bu var. Ayıp olmasın diye o da almış dışarı çıkmış. Ben bunları almak istemiyordum Bediz Hanım diyor. Önemli değil. Almış olabilirsiniz ama sıcağı sıcağına, hadi olmadı en kötü bir gün sonra, yani şey için belki geçerli olmaz kek için ama hemen sıcağı sıcağına 15-20 dakika içinde, çünkü siz tüketici hakları kanunu gereği zaten hakkınız var, iade edebilirsiniz bir ay içinde zarar vermediğiniz sürece. O yüzden yarım saat, bir saat sonra ya da bir 10 dakika, 5 dakika sonra ya kusura bakmayın ben bunu aldım ama vazgeçtim, bunu iade etmek istiyorum diyerek fişinizi de göstererek ürününüzü o satıcı almak zorunda, o mağaza geri almak zorunda. Bu onların yapabileceği bir şey. Aynı zamanda sizin de böyle bir hakkınız var. Çok severek, çok isteyerek yemek içmek için aldınız ama vazgeçtiniz yemekten. Hop geri verebilirsiniz. Bu hakkınız var arkadaşlar. O yüzden hay Allah ben yine diyemedim hayır diyerek kendi kendinize hayıflanmayın. Geri dönme şansınız var. Hayırınızı evetinizi hayıra çevirebilme hakkınız var. O yüzden bunun stresine girmeyin. Böyle bir hakkınız da olduğunun farkına varın. Bir diğer yöntem. Biri dedi ki hadi işte gel akşam şuraya gidelim. Saat 10'da pardon 8'de sinemaya bilet almak istiyorum seninle bana dedi diyelim. Arkadaşınızla bugün saat 8'de değil ama başka bir zaman yine o sinemaya gitmek istiyorsanız hemen alternatif sunun. Aa, bugün gelemem, çok isterim seninle sinemaya gelmeyi ama 2 gün sonra 8'de ya da 10 seansında gelebilirim. Şimdi bu da bir teknik arkadaşlar. En pratik tekniklerden biri. Bakın bu teknikleri bir kenara yazın. Ve en önemli şey arkadaşlar ilk etapta, sonrasında inanın hiç ihtiyacınız olmayacak ama ilk etapta birkaç tane mazeretiniz, geçerli mazeretiniz olsun. Normalde hayır derken kimseye mazeret bildirmek zorunda değilsiniz. Böyle mecburiyetiniz yok. Ancak ilk etapta işinizi kolaylaştırmak için hep her seferinde bir şeyiniz olsun. Ay başım ağrıyor, yorgunum, başka bir planım var, arkadaşıma gidecektim, çocuğun getir götür yapacaktım.
Ve benzeri gibi birkaç tane böyle süslü beyaz yalanlar belki hayatınızı hayır deme anlamında kolaylaştırabilir. Ama daha sonra emin olun buna ihtiyaç duymayacaksınız. Şimdi aralarda hayır diyebileceksiniz, aralarda evet diyeceksiniz, kendinizi kötü hissedeceksiniz. Bu da çok normal. Hem hayır hem evetleriniz olacak ama bir süre sonra istemediğiniz yerlerde hayır dediniz mi bir daha katiyen kimse sizi o hayırdan geri döndüremiyor olacak. Bu bir süreç. Kendinizi çok yargılamayın, çok suçlamayın, kötü hissetmeyin. Ancak bu videodaki pratikleri yaparsanız emin olun hayır diyenlerden biri olacaksınız. Son olarak en kolay yöntemlerden biri az önce bahsettiğim, mesela 8'de gidecek, ben 2 gün sonra gidelim dediniz ya, o arkadaşınızla siz hiçbir zaman hiçbir yere gitmek istemiyorsanız onun gelemeyeceği bir tarih verin, onun gelemeyeceği bir saat verin. Çalışan bir kişi ise örneğin sabah 9-5 çalışıyorsa saat ancak 10'da müsaitim, saat 11 gibi müsaitim, gelebilirsen gel. İşte ben biliyorsun çalışıyorum akşamları, işte olmaz mı? Ya kusura bakma bu aralar akşamlarım full dolu, her gün neredeyse bir planım var diye olabilir, diyebilirsiniz. O size şey yapabilir, zorlayabilir. Ya ne işin varmış senin? Bakın arkadaşlar, hiç kimsenin size ne işin varmış, orada ne yapıyorsun, nereye gidiyorsun, nereden geldin, ne yapıyorsun bakayım sen gibi hesap sorma hakkı yoktur. Arkadaşınız da olsa, anneniz babanız tabii ki 18'den sonra onların da birazcık hakkı olmuyor, üzgünüm. Bunu da kabullenmek gerekiyor. Hem ebeveyn olarak hem çocuk yetişkin, artık yetişkin adayı olarak. Ancak arkadaşlarınızın ya da eşinizin, hadi bir yere kadar ilişkiniz varsa o ilişki konusuna girmeyelim. O yüzden burada çok fazla detay vermeyin kendi hayatınızla ilgili. Var bir planlarım, şimdi hangi birini anlatayım sana deyip hop geçiştirin. Evet, bu video arkadaşlar şimdi aklıma gelen en pratik yöntemler bunlar. Buradaki yöntemleri dener iseniz hayır demeye başlıyor olacaksınız. Bir şey daha söyleyeceğim. Ben de arkadaşlar yaklaşık 39-40 yıl, belki 41 yıl hiç kimselere hayır diyemedim. Ödüm koptu birilerini kaybetmekten. Ay onlara hatalarını bile söyleyemedim. Bana hatalı davranıyorlar. Onu bile bahsedemiyordum, anlatamıyordum. Çünkü kızarlar, işte benimle arkadaş olmazlar. Bana ben bir söylersem onlar bana 5 söyler diye ödüm kopuyordu. Onlara nasıl cevap vereceğimi düşünüyordum. Elim ayağım terliyordu. Kalp atışlarım artıyordu. Böyle kazara bir tartışma gibi bir durumla karşı karşıya kalsam hemen alttan alıveriyordum. Hemen bütün hataları kendi üstüme alınıveriyordum. Bakın arkadaşlar, ben oradan buraya geldiysem, ben hayır deme tekniklerini anlatan kişiye dönüştüysem bunu siz de yapabilirsiniz. Kesinlikle samimiyetime inanın, beni yakından tanıyanlar zaten bilirler. O yüzden zararın neresinden dönülse kârdır. Bugüne kadar yapamamış olmanız bundan sonra yapamayacağınız anlamına gelmez. Öyle bir şey ki arkadaşlar, bu sarkaç gibi düşünün. Şurada sallanan bir sarkaç olduğunu düşünün. Siz buradasınız, hayır diyemiyorsunuz. Ben size diyorum ki burada hayır demeye başlayın. Ancak tabii ki buraya gelene kadar Çok zorlu bir süreç. Tamamen uç bir noktayı bahsediyorum size. Uç bir noktadan bahsediyorum. Buraya gelene kadar sarkaç arkadaşlar bir ileri bir geri, bir ileri bir geri gidecek. Aslında amacımız buraya gelmek de değil. Ortada dengede bulmak, durmak. Ara ara hayır diyebilmek, ara ara istemediğimiz zamanlarda evet de diyebilmek. Yani evet demek de korkunç bir şey değil. Ancak burada karar merci siz olmanız, yani kendi hayatınızda kendi kararlarınızı alabilecek kapasitede olmanıza yardımcı olmaya çalışıyoruz. Hayır demek de bunu sağlıyor olacağız. Evet, biraz böyle motor gibi konuştum. Bir şeyleri yetiştirmem lazım. O yüzden araya da dedim videomu paylaşmadan olmayayım. Salı günkü videom iptal olmasın. O yüzden biraz hızlı konuştum. Evet. Anlamadığınız, bilmediğiniz, yapamadığınız konular varsa lütfen açıklamalar kısmına benden destek alabilirsiniz arkadaşlar. Hepinize bireysel olarak da yardımcı olmaya çalışırım elimden geldiğince. Lütfen çekinmeyin bana herhangi bir konuda soru sormak istediğiniz takdirde. Videolarımı beğeniyorsanız sevdiklerinizle paylaşınız. Başından sonuna kadar izleyiniz ki bana da bir teşekkür anlamında yardımcı olmuş olursunuz. Bu benim için çok önemli biliyorsunuz. İzlenme oranı benim YouTube'da varlığımı kanıtlayan bir durum. O yüzden ne kadar çok izlenirse videolarım ben de o kadar mutlu oluyorum. Şimdilik hoşça kalın, kendinize iyi bakın.